Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın umuru gaybiyeden haber verdiği gibi doğru vuku'a gelen işler binlerdir, pek çoktur. Biz yalnız cüz'i birkaç misaline işaret edeceğiz. İşte başta Buhari ve Müslim, sıhhatle meşhur Kütüb-ü Sitte-i Hadisiye sahipleri beyan edeceğimiz haberlerin çoğunda müttefik ve o haberlerin çoğu manen mütevatir ve bir kısmı dahi ehli tahkik onların sıhhatine ittifak etmesiyle mütevatir gibi kat'î denilebilir. İşte nakli sahihi kat'î ile ashabına haber vermiş ki, siz umum düşmanlarınıza galebe edeceksiniz. Hem fethi Mekke, hem fethi Hayber, hem fethi Şam, hem fethi Irak, hem fethi İran, hem fethi Beytül Makdis'e muvaffak olacaksınız. Hem o zamanın en büyük devletleri olan İran ve Rum padişahlarının hazinelerini beyninizde taksim edeceksiniz. Haber vermiş, hem tahminim böyle veya zannederim dememiş. Belki görür gibi kat'î ihbar etmiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Halbuki haber verdiği vakit hicrete mecbur olmuş, sahabeleri az, Medine etrafı ve bütün dünya düşmandı. Hem nakli sahihi kat'i ile çok defa ferman etmiş. Aleykum bisiratil lezeyni min ba'di Ebi Bekrin ve Umar deyip Ebu Bekir ve Ömer kendinden sonraya kalacaklar, hem halife olacaklar, hem mükemmel bir surette ve rızayı ilahi ve marzi-i nebevi dairesinde hareket edecekler. Hem Ebu Bekir az kalacak, Ömer çok kalacak ve pek çok fütuhat yapacak. Hem ferman etmiş ki, Züviyet liyel ardu fe uritu meşariqaha ve megaribaha ve seyebluğu mulku ümmeti ma züviye li minha deyip şarktan garba kadar benim ümmetimin eline geçecektir. Hiçbir ümmet o kadar mülk zapt etmemiş. Haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakli sahihi kat'iyle Gazâ-i Bedir'den evvel ferman etmiş. Hâzâ masra'u Ebi Cehlin, hâzâ masra'u Utbete, hâzâ masra'u Umeyyete, hâzâ masra'u fulanin ve fulan deyip müşrik Kureyş reislerinin her biri nerede katledileceğini göstermiş ve demiş, ben kendi elimle Übey İbni Halef'i öldüreceğim. Haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakli sahihi kat'iyle bir ay uzak mesafede Şam etrafında Mute Nam mevkideki gazve-i meşhurede muharebe eden sahabelerini görür gibi ferman etmiş.
Ehazer rayete Zeydun fe usibe, thumme ehazeha İbnu Ravaha fe usibe, thumme ehazeha Ca'feru fe usibe, thumme ehazeha seyfun min suyufillah deyip birer birer hadisatı ashabına haber vermiş. İki üç hafta sonra Ya'la İbni Münebbih meydan-ı harpten geldi. Daha söylemeden Muhbir-i Sadık aleyhissalatu vesselam harbin tafsilatını beyan etti. Ya'la kasem etti. Dediğin gibi aynen öyle oldu. Hem nakli sahihi kat'iyle ferman etmiş. İnnel hilafete ba'di selâsûne seneten thumme tekûnu mülken adûda ve inne hâzel emra bedâ'a nübuvveten ve rahmeh thumme yekûnu rahmeten ve hilâfeh thumme yekûnu mülken adûdan thumme yekûnu utuven ve ceberûte deyip Hazreti Hasan'ın altı ay hilafetiyle Cihar-ı Yar-ı Güzi'nin, Hulefâ-i Raşidî'nin zaman-ı hilafetlerini ve onlardan sonra saltanat şekline girmesini, sonra o saltanattan ceberut ve fesad-ı ümmet olacağını haber vermiş, haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakli sahihi kat'iyle ferman etmiş. Yuqtelu Usmanu ve huve yekra'ul mushaf ve innallâhe asa en yulbisehu kamisa ve innehum yuridûne hal'ah deyip Hazreti Osman halife olacağını ve hali istenileceğini ve mazlum olarak Kur'an okurken katledileceğini haber vermiş, haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakli sahihi kat'iyle hacamat edip mübarek kanını Abdullah İbni Zübeyir teberrüken şerbet gibi içtiği zaman ferman etmiş. Veylül linnâsi minke ve veylül leke minen nâs deyip harika bir şecaatle ümmetin başına geçeceğini ve müthiş hücumlara maruz kalacaklarını ve insanlar onun yüzünden dehşetli hadiselere giriftar olacaklarını haber vermiş, haber verdiği gibi çıkmış. Abdullah İbni Zübeyir, Emeviler zamanında hilafeti Mekke'de ilan ederek kahramanane çok müsaademe etmiş. Nihayet Haccacı zalim büyük bir orduyla üzerine hücum ederek şiddetli müsaademeden sonra o kahramanı alişan şehit edilmiş. Hem nakli sahihi kat'iyle Emeviye devletinin zuhurunu ve onların padişahlarının çoğu zalim olacağını ve içlerinde Yezid ve Velid bulunacağını ve Hazreti Muaviye ümmetin başına geçeceğini ve izâ melekte feescih fermanıyla rıfk ve adaleti tavsiye etmiş.
Ve Emeviye'den sonra yahrucu veledul Abbasi bir rayeti sudi ve yemlikûne ed'âfe mâ meleku deyip Devlet-i Abbasiye'nin zuhurunu ve uzun müddet devam edeceğini haber vermiş, haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakli sahihi kat'iyle ferman etmiş. Veylül lil arabi min şerrin kad iqterabe deyip Cengiz ve Hülagu'nun dehşetli fitnelerini ve Arap Devleti Abbasiyesini mahvedeceklerini haber vermiş, haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakli sahihi kat'iyle Sa'd İbni Ebi Vakkas gayet ağır hastayken ona ferman etmiş. لَعَلَّكَ تُخَلَّفُ hatta يَنْتَفِعَ بِكَ أَقْوَامٌ ve يَسْتَضِرَّ بِكَ آخَرُونَ deyip ileride büyük bir kumandan olacağını, çok fütuhat yapacağını, çok milletler ve kavimler ondan menfaat görüp, yani İslam olup ve çoklar zarar görecek, yani devletleri onun eliyle harap olacağını haber vermiş, haber verdiği gibi çıkmış. Hazreti Sa'd orduyu İslam başına geçti, devleti İraniye'yi zir-ü zeber etti. Çok kavimlerin daire-i İslam'a ve hidayete girmelerine sebep oldu. Hem nakli sahihi kat'iyle imana gelen Habeş meliki olan Necaşi, hicretin yedinci senesinde vefat ettiği gün ashabına haber vermiş. Hatta cenaze namazını kılmış. Bir hafta sonra cevap geldi ki aynı günde vefat etmiş. Hem nakli sahihi kat'iyle cihar-ı yar-ı güzinle beraber Uhud veya Hira dağının başındayken dağ titredi, zelzelelendi. Dağa ferman etti ki, Üsbut fe innema aleyke nebiyyun ve sıddîkun ve şehidun deyip Hazreti Ömer ve Osman ve Ali'nin şehit olacaklarını haber vermiş, haber verdiği gibi çıkmış. Şimdi ey bedbaht, kalpsiz, biçare adam! Muhammed Arabi akıllı bir adamdı diye o şems-i hakikate karşı gözünü yuman biçare insan. on beş enva-ı külliye-i mucizatından bir tek nevi olan umur-u gaybiyeden on beş ve belki yüz kısmından bir kısmını işittin. Manevi tevatür derecesinde kat'i bir kısmını duydun. Şu ihbar-ı gayb kısmının yüzden birisini akıl gözüyle gören bir zata dahi azam denilir ki, ferasetiyle istikbali keşfediyor. Binaenaleyh senin gibi haydi deha desek, yüz dahi azam derecesinde bir dehayı kutsiyeyi taşıyan bir adam yanlış görür mü? Yanlış haber vermeye tenezzül eder mi? Böyle yüz derece bir dehayı azam sahibinin saadet-i dareyne dair sözlerini dinlememek elbette yüz derece divaneliğin alametidir.